Bak şuradan.
Aa çekiyorum. Aa çekiyorum hadi çok geç. Aa bu da Selay. Aa gene Merve. Manyak işte, ne yapacaksın?
Ben, hayır, ben manyak değilim.
Kapatsana görüntüyü çekiyor salak.
Ulan bu ne çok var daha bunun.
E çok var Osmanlı filmi. O zaman bir anlam ifade etmez. Bugünün tek özel şeyi bu olsun.
Ya biraz daha çevirir misin?
Lan iyi misin ya? Sen iyi misin?
Kafana bak kafa.
Lan iyi
Merve ve manyaklıkları.
Yapmayın. Bana şarkı söyleyeyim, ver ona.
İyi misin?
Ver ver ver.
Devam et sen. Biz çekiyoruz.
Şarkı söyleyeceğim. Hangisini söyleyeyim?
Cicilerini
Takıl, takıl kafana göre.
Dur düşünüyorum.
hatıra kazanıyor.
Ne düşünüyorsun? <laughs> Ne düşünüyorsun?
Hangisini söyleyeyim?
Şöyle bir şey.
Allah, hayır olmadı.
Ya Allah belanı versin ya.
Allah. Allah belanı versin.
Öyle değil.
Al.
Ritim ritmiyle söyle Merve.
Lütfen kafa sallayarak.
Ritim hatırlat. Ritim hatırlat.
Ritim bilmiyorum.
Ritim, ben de bilmiyorum.
O ne bomba bombayı söyle Merve.
Allah
Tam bomba bomba da olur.
O nasıl? Ritim hatırlat.
Ha.
Ritmim.
Dın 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 dın.
<laughs> Ritim manyağı. İyi, terbiyesiz. Gene Merve.
Hadi Merve. Dın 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 dın. Bak ben veriyorum, şey veriyorum, ritim veriyorum hadi.
Canım sıkıldı. Ritim, ritim bas falan be. Ritim bas.
Bateri. Hadi.
Bateriyi nasıl çalıyorsun sen? Hani baget?
Yok işte elimizden geldiğince fakir ama.
Okuldan baget çalabilirim ben bunu yapabilirim.
Sen okuldan sodyum çal da gel.
Ben baget çalamazsın. Zaten üç tane baget var okulun, onu da çalacak, neyle çalacak millet bilmiyorum. Hadi Merve.
Evet Merve hadi.
Ben hangisini söylesem bilmiyorum.
Bomba bomba nokta com. Bomba
Çabuk bak. Bak şunda daha önemli şeyler var.
Bomba, ay şey, onun ritmini hatırlat hadi.
doksan altmış doksan daran
doksan altmış doksan iki doksan tadım var.
Tadım var benim.
Tadın mı?
Benim yoğunum var.
Kendime, kendime arkadaş.
Ya azıcık uzaklaşalım. Ee, korkuyoruz.
Korkuyorum. Hadi.
Saç baş dağıldı. İki saatten beri çekiyorum. İki dakika oldu.
Hadi ya,
Kaçınma.
Vallahi.
oldu mu o kadar?
Oldu tabii.
Hadi Merve. Konuş.
Aa, el sallan olmuyor böyle.
Seçkincim canım, el salla canım.
Kamera. Kamera.
Şimdi bak o olmadı. O olmadı. Ben şimdi böyle yaparsam ne olur? Böyle yaparsam. Şöyle araya girelim.
Kamera uzak tut biraz.
Şöyle. Şöyle mi? <laughs>
Tabii ben de seni çekiyorum.
Niye ben çekiyorum?
Kafe abini çekiyorum.
Çek öyle. Kıskanır bu telefon.
Telefonu ver.
İlk iki aşık oluyor.
Tabii.
Çiftleşme döneminde bana.
Anam.
Hadi. Merve.
Ya lütfen.
Bunu şöyle yap.
Ya hala çekiyor. Ben böyle kollarımı hala çek.
Poz ver, poz ver.
Neden?
Bıllı mı? <laughs> Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bırak, hazır mısın?
Sansür koydum.
Kamera korkuyor.
Niye böyle yapıyorsun?
Kırılıyormuş çabuk.
Kamera korktu. Kaç kaç kaç.
Kırılıyormuş.
Kaçıyoruz.
Lütfen ama ben bu söylediğim şarkının klibine koyacağım.
Tamam söyle.
Onu koyulur mu? Söylediğin şarkı uyuz bir şey.
Ben durdum.